Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Yine bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. <clears throat> Kendi klanımızda Godomon hesabında belediye binası 10 yeni geçmiş olarak sizlerleyiz. Kendi klanımızda çok iyi savaşlar verdik. Şu anki savaş 42'ye 0. Rakip klan hiç savaş yapmadı ve sonuncu sırada, biz birinci sırada ilerliyoruz. Dünkü savaşta Paligma Kuching miydi? Paligma Pumpuching miydi? Neydi? <laughs> Panglima Kuching klanına yenildik. Bizim arkadaşlar çok kötü savaştı. Rakip iyi de savaşamadı. Biz de iyi savaşamadık. Rakip bize göre biraz üstündü. Neden öyle oldu anlamadım. Rakip gayet de güzel ilerletti. Ama birinci sıramızı koruduk. Dün birinci sıraya geçmişlerdi. Bugün biz sırayı tekrar devraldık. Eğer herhangi bir sıkıntı çıkmazsa şu an birinciyiz. Evet. Bugün bu klanda son gün. 3 inşaatçı boşta. Ganimetler dolu. Kral kraliçe ayakta. Yükseltme yapacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kendi klanımızdayız. Klan savaş liglerinden sonra ana hesabımızı da buraya çekeceğim. Burada video çekeceğiz sürekli. Evet, şimdi <clears throat> öncelikle ne yapacaktık? Orduyu bir kontrol edecektik. Şöyle değil de şuradan bir bakalım. 4, 3, o tamam, o tamam, o tamam. Şimdi arkadaşlar bize yıldız lazım. Rakip savaşsa da savaşmasa da şu an kazandık gibi bir şey zaten. Bize yıldız lazım. 326, 321, arada 5 yıldız fark var. Ben kendim 12. numarayı seçmiştim ama 12'ye dalmayacağım. Kolay bir köy seçip ona dalacağım. Ordu nasıl bir ordu? Evet, bu 16 numara olabilir. Onun üzerine bir çalışacağız. Şimdi ordum tahmin etmişsinizdir. Kraliçe yürüyüşlü tazı balon. Belediye binası 10. Ama yeni geçmiş bir 10 olarak kraliçe yürüyüşlü tazı balon saldırısı yapacağız. Köyü biraz Evet, köyü biraz dediğim gibi basit seçtim. Çünkü bize yıldız lazım. Klan kalesi dolu mu? Klan kalesi boş. Büyüler doğru mu? Büyülerde 4 öfke var. Evet doğru. Hemen saldır diyelim. Bu arada buradaki klan arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. İlk Klan Savaşları Ligi'nde bir üst lige çıkma şansını yakaladık. Şimdi nereden girsek, nereden girsek? Nereden girsek? O köşede boşluk var. Bu köşeden girmeyi tercih ettim. Kraliçemi saldım. Arkasından biraz bekleyelim. Az bir şey ilerlesin. 1, 2, 3, 4, 5 tane şifacıyı saldım. <clears throat> Şuradaki duvarı kırabilir miyim? Onu çok merak ediyorum. 1, 2, patladı mı? O duvar patladı. Tamam, oradan oraya girse şuradaki duvarı patlatabilir mi? Oraya gitme, oraya gitme. Ah tamam, doğru yere gitti ikincisi. O da patladı, çok güzel. Kralı şuradan saldım. Yanlış yere gitti kral. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Şuradan şöyle gönderdim. Kraliçeye destek amaçlı. Kraliçe eriyor biraz biraz. Az daha ilerlerse çok kötü olacak gibime geldi. Evet, oradan cehennem kulesine de vurdu. Çok güzel oldu be. Belediye binasına doğru gidiyor. Evet, kral da yukarıdan temizlik yapıyor. Şimdi şurada rakip kraliçe de ölmüş. Gayet güzel oldu. Kraliçe orada devam ediyor. Biz yavaştan ana saldırımıza geçme taraftarına başlayalım. O yetiler ne yapacak çok merak ettim şu an. Yeti öldü. Ölmekten başka bir şey yapmayacakmış demek ki. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şuradan kralın özelliğine bastım. Bir tane tazı gönderdim. Şuradan kalanları da buradan gönderdim. Şurada bir öfke attım. Orası güzel. Şunu bir dondurmam lazım. Şurada bir öfke attım. O da patladı. Şimdi hemen şuradan dal kavukları atalım. Süreden yemeyelim. Şurada bir öfke attım. Çok çok rahat bir üçlük attık. Bunları da attım gitti hadi. Hediyem olsun dostum. <clears throat> Yani bugün bu şekilde saldırı yaptım. Herhangi bir sıkıntı çıkmadığı sürece, yani yanlış bir dokunuş yapmadığınız sürece Köyü çok rahat üçleyebilirsiniz. Sadece 1,5 dakika veya 1 dakika 40 saniye falan kaldığı zaman ana orduyu salmanız gerekiyor arkadaşlar. Tazı balon saldırısı yapmanız gerekiyor. Yani çok çok rahat bir üçlük atabileceğiniz ordu düzeni bu. Yani daha üst seviye köylerde yapılan bir saldırı stratejisi ama herkes yapabilir yani. Kraliçesini yürütebilen yapar yani. Bakın, evet, şöyle iki ordu birden bastım. Şimdi gelelim asıl konuya. Evet arkadaşlar, bu küçük köyden ufak tefek bunu sonra hallederiz. Şimdi öncelikle benim yapmak istediğim klan kalemi yükseltmiş miydim? Ben zannedersem yükseltmiştim. Evet, yükseltmişim. Burada lig bitti, dediğim gibi lig bitti burada. Şimdi kraliçeyi gönderdim arkadaşlar. Kralı gönderdim. Evet, 50.000 kara iksirimiz kaldı. Araştırma laboratuvarımız da boş. Araştırma laboratuvarından ne bassam ne bassam ejderi basacağım. Yani şu an ejderi basacağım aynen. Ay ejderi basacağım ama önce bir ganimeti etmemiz lazım. 21 saat sonra bir inşaatçı boşalacak. Neyi basacağız? Neyi basacağız? Cehennem, X yayı, havan, gizli Tesla, X yayı, top, okçu. Ufakları sona saklayalım. Depoları istemiyor. Yani bunda yapacağınız şey öncelik ağır savunmaları yükseltmek olacak. Hava savunmaları değil de cehennem kulesini bir seviye daha basma taraftarıyım ben. 6 milyon istiyor. 8 milyon 400 bin var. Burada hazinede yok. Burada var mı? Bunu daha sonraya saklayabilirim aslında. Bunlar kalsın, daha sonraya kalsın. Şimdi 2 milyon 500 bin harcayabiliriz. Şuradan bir duvar bastım. Buradan bir duvar bastım. Buradan bir duvar bastım. 6 milyon istiyordu zannedersem. Aynen 6 milyon istiyor. Buradan bir duvar bastım. Bir duvar daha basmıyorum. Neden? Para yetmezse kalırız ortada. Evet, buradan da duvarlarımızı bulabilirsek basacağız. Evet, sırasıyla duvarları arıyoruz.
Araştırmayı basmadım. Araştırmayı unuttum. 5 milyon değil. Burada 6 milyon istiyor. Hemen şuradan geliyoruz. B planı. Hiçbir zaman es geçmem. 1,5 milyon iksiri aldım. Şuradan ejderi 5. seviyeye 7 gün bekleme süresiyle gönderiyorum. Gönderdim. Evet, 6 milyon 451 bin altınımız kaldı. Onunla da cehennem kulesini 3. seviye, yani max seviyeye gönderdim arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz. İyi akşamlar. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere.